İnanırız.
Bir zamanlar selden önceki dönemde gayrimenkulün ekonomik büyümesini hayal ediyordum ve arazi fiyatlarının nasıl fırladığını.
Hmm. Hmm. Evet. Evet.
Fiyatlar hızla yükselmeye devam etti ve insanlar çaba göstermeye devam etti.
Aa.
Dünya tuhaflıkla batmaya devam etti.
Kaderini kesinlikle.
Nuh, toprağın değersizliğini ve anlamsızlığını bilen tek kişiydi. Nuh tufanla yok olacak mal varlığının peşinden mi koşmalıydı? Toprağın değeri halkın gözünde yükselirken Nuh'un gözünde azalmaya başladı. Nuh bu toprakların kaderini bildiği için bunları reddetti ve değer vermedi.
Doğru.
Bu senaryodan bir ders çıkarabilir miyiz?
Evet, evet. Evet.
İnananlar dünyanın sonunun el altında olduğunu biliyorlar. Yeryüzünün ve orada bulunan işlerin de yanması gerekir. O zaman neden insanların ve inananların gözünde cennet ucuzlarken dünya bu kadar değerleniyor?
Elçi Petrus bu soruya harika bir cevap verdi. Her şey böylece yok olacağına göre sizin nasıl kişiler olmanız gerekir? Biz inananların bu dünyadan ayrı olduğumuz için konuşmalarımızın kutsal olması gerekir. Aslında bu İbrahim'in bize on birinci ve on ikinci bölümlere ve Yaratılış kitabındaki sonraki bölümlere ulaştığımızda bize öğreteceği derstir. Ve sadece konuşmalarımızda değil, aynı zamanda inancımız ve Tanrı ile ilişkimizde örnek olmalıyız. Çünkü Ayad kardeş, bu çağdaki inananların dünyasal konuşmalarda kutsal olmaları gerektiğine ve Tanrı ile ilişkimizle inançlı olmamız gerektiğine inanıyorum ben.
Kesinlikle. Yusuf kardeş on altıncı ayete tekrar bakacak olursak Tanrı onu içeri kapattı. Nuh'u içeri kapatan Rabbin kendisiydi. Nuh'un bir çocuğunun tufan gemiyi sandık gibi taşırken geminin içinde nasıl hissedeceğini merak ediyorum. Korku kalbine nüfuz eder mi? Bu korku Tanrı'nın planında herhangi bir şeyi değiştirir mi? Aynı şekilde bir kişi kan serpiştirilmiş bir evin içindeyse, Mısır'dan çıkış on ikide olduğu gibi ve o kişi çevredeki evlerden gelen korku dolu çığlıkları duyuyorsa, bu korku sığınanlar için Tanrı'nın planını değiştirir mi?
Ben burada bir üçlemenin bileşenleri arasında ayrım yapmamız gerektiğine inanıyorum. Güvenlik, teminat ve neşe. Güvenlik kurbanda bulunur. Gemiyle ilgili olarak kefaret gemiyi çevreleyen ziftle açıklanır. Bu güvenlik sağlar. Güvenlik aynı zamanda Mısır'daki İbranilerin evlerine serpiştirilmiş kanda da var. Onlara güvenlik verdi. Kefaret size güvenlik sağlar. Teminatsa Tanrı'nın sözündedir. Tanrı söyledi. O söyledi. Söyleyen beni asla yanıltmadı. Sözlerini asla değiştirmez. Bu yüzden sözlerine güveniyorum. Bu inançtır. İman etmek ne demek? Ah, Tanrı'nın sözlerini duydum. Evet, buna inanıyorum. Hayır, bu işe yaramıyor. Bu bir şekilde inanmak işi değil. İnanç, görünmeyen şeylerin güvencesi anlamındadır. Şimdi eğer güvenlik ve güvence varsa, sevinç de var. Yani öğrendiğimiz güvenlik kefaretin içinde. Güvence Tanrı'nın sözleriyledir.
Ondan sonra çıldırmamalı ve sinirlenmemeliyim. Nasıl şarkı söyleyeceğimi biliyorsam söylemeliyim. Nasıl sevineceğimi biliyorsam Rab'de sevinmeliyim ve kurtuluşumun Tanrısında mutlu olmalıyım. Tabii ki yapmam gereken şey bu. Geminin içindekiler şarkı söylemeli ve kanla serpilmiş evlerde olanlar da söylemeli ve Mısır'dan ayrıldıkları gün yaptıkları buydu. O gün Musa ve İsrail'in çocukları Rab'be şarkı söylediler.